Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Neslihan Atagül'ü Sefirin Kızı dizisinde yeniden görmekten mutlu olacaklar. Videoya like, diziye dönmesin diyenler dislike atmayı unutmasın arkadaşlar. İlan üç yüz altmış beşin haberine göre Star T V ekranlarında yayınlanan Engin Akyürek ve Tuğba Büyüküstün'ün başrollerinde yer aldığı Sefirin Kızı dizisine Neslihan Atagül geri döndü. Sağlık problemleri atlatan ve Sefirin Kızı dizisini çok seven Neslihan Atagül setlere geri dönüyor. Özellikle Uraz, Engin ve Neslihan kadrosu çok sevilse de Uraz'ın ikinci başrol olmaktan canının sıkkın olduğu ve Neslihan Atagül'ün vedasıyla yeni bir senaryoya giren Sefirin Kızı dizisi tekrardan senaryo değiştiriyor. Hem Engin Akyürek hem de senaristle çok yakın dostluğu nedeniyle büyük emek, emek verilen diziyi final yapmaktan kurtaran ve senaryoya dahil edilen Tuğba Büyüküstün Sefirin Kızı dizisine devam ediyor. Neslihan, Uraz ve Engin'li senaryo çok seven ve entrikalarla devam eden dizide yeni aşk üçgeni Neslihan, Tuğba ve Engin arasında gerçekleşecek. Bu sefer arada kalan isim Engin Akyürek karakteri olacak. Sabah saatlerinden itibaren yakın arkadaşı Uraz Kaygılaroğlu ve eşi Kadir Doğulu ile görüşmeler yapan Neslihan Atagül çok sevdiği ve güzel ayrıldığı yapım şirketinin teklifini kabul etti. Neslihan Atagül haftaya yeni set yerine giderek çekimlere katılacak. Hem Uraz ve Kadir isteklerini geri çevirmeyen Neslihan yapım şirketinin teklifini kabul etti. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.